Dory, elinde bir harita tutarak ormanın derinliklerinde yürür. Arada bir haritaya bakar, bir yeri işaretler, biraz da kaybolmuş gibi görünür. Dory, düşünerek. Burada bir hazine olmalı. Ama nereye gitmeliyim? Dory birden yere düşen bir yaprakla karşılaşır. Yaprağın altından eski bir anahtar çıkar. Anahtarı alıp biraz düşünür. Dory, heyecanla. Bu anahtar hazineyi bulmamı sağlayacak olabilir. Dory hızla çevresine bakınır ve haritayı tekrar incelemeye başlar. Gözleri bir yerleri tarar. Dory sonunda haritada işaretli olan bir ağacın dibine gelir. Yavaşça yerden bir taş kaldırır ve anahtarın tam oturduğu eski bir kilit bulur. Anahtarı takıp döndürür. Dory, gülerek. İşte buldum. Hazineyi buldum. Anahtar döner, taş kayar ve içinde parlayan bir kutu çıkar. Dory kutuyu açar, içi dolu parıldayan taşlarla doludur. Dory, mutlu ve gururlu. Bu benim en büyük maceram.